Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraberiz ve mükemmel bir e, PES iki bin yirmi bir videosuyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. E, PES'i PES videoları çekiyordum. Biraz a, biraz a, a, ara vermiştik arkadaşlar. E, ben o kadroyu sildim. PES'e baştan başladım. E, şimdi hemen hediyelerimizi al- alacağız arkadaşlar. Önce yüz My Club parası. Şimdi başarılardan birkaç tane almamız ge- e, gereken şeyler var. Daha iyi gerçeklik için anlatım verilerini indirin. Anlatım verileri için e, indirme ekranına gitmek istiyor musunuz? Sonra diyelim. Başarılara giriyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunları bir alalım. <clears throat> Tabi olursa arkadaşlar. E, D L S on dokuz hile, yani hileli D L S on dokuz da oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen e, o videomu da iz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen izleyin ve like atın ve kanalıma lütfen bir abone olun arkadaşlar. Emeklere saygı lütfen. Ve başkalarına da lütfen gösterebilirsiniz. Buradan çok şey geldi arkadaşlar. Almam için. <clears throat> Tabi yüklenirse ana ekrana dönülüyor arkadaşlar. Baştan yapacağız hepsini. <clears throat> Tabi videoda transferler de yapacağız. O My Club'ları, o My Club parasını bir alırsak <clears throat> transferler de yapacağız. Başarılarda devamı var arkadaşlar. Onları tekrar bir alalım. Aldım, iki yüz yetmiş oldu. <clears throat> Bunu da aldık. Şimdi yerine bir alalım. iki yüz doksan oldu. Bir tane daha. Ha, iki tane varmış. üç transfer yapacağız arkadaşlar. üç yüz on oldu. Bu kadar. Şimdi hemen transferlerimizi yapalım. Maçtan ne varmış? Ha, şimdi maç yaparım. Önce transferlere girelim arkadaşlar. İkisi de yüz arkadaşlar. <clears throat> Güzel oyuncular var mıdır acaba? Sergio Ramos, e, Kimmich, Van Dijk var. Bir bundan bir alalım arkadaşlar. Bakalım kim gelecek? İngiltere, İngiltere galiba. Kim geldi ki? seksen altılık bir forvet geldi. Bordeaux'ta oynuyor. Barcelona'dan da transfer bir edelim. <clears throat> Bakalım ne gelecek. iki numara. Yok, yetmiş iki numaraymış. <clears throat> S F seksen başlık Atalanta'dan geldi. Son bir transfer yapacağım. Onu da buradan yapacağım. Anlaşalım. Bakalım kim gelecek arkadaşlar. Gene bu ülkeden. yirmi yedi numara Roma'dan <clears throat> Sergio Oliveira geldi. G Ö bölgesinde oynuyor. Gücü seksen sekiz, Portekizli. Güzel transferler yaptık arkadaşlar. Lütfen ee, like atmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kulüp evinden başarılar var gene. beş yüz G P aldım.
Bir de On My Club parası arkadaşlar. Şimdi hemen takım yönetimine girelim. G'de iki tane. G'ye seksen sekiz diye koyalım. S F'ye de seksen altılık. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. G F var mı acaba? G F şu anki oynamamda yok. S F yetmiş beşlik tamam. Şimdi hemen kaydedelim. Kaydettik. Şimdi hemen maça başlayalım arkadaşlar. İlk, ba- e, ilk başta başlangıçta oynayacağız arkadaşlar. Aksiyon maçı. Sonra diğerlerinde oynayacağız. İlk başta başlangıç, sonra amatör, orta seviye gideceğiz böyle. İlkinde Manchester United geldi. Onların kadrosunda Cristiano Ronaldo var tabii ki. De Gea da var. Bir sürü oyuncu var arkadaşlar. <laughs> Yenilmesem iyidir. İnşallah yenerim. <clears throat> Maça girsin hemen. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim stadyumumda, futbol stadyumu. Şimdi hemen maça başlayalım. Ben başlayacağım galiba. Evet, ben başlıyorum. Maç başladı. Manas. Bir orta geldi. Mayrol vurdu. Kaleci kurtardı. Bir sürü G P verdi arkadaşlar. Şu an top onlarda. Bruno Fernandes. Sergio Oliveira arkadaşlar gidiyor. Bir orta geldi. Bir vuruş. Top dışarıda arkadaşlar. Kaçırdım ya. Müthiş bir pozisyon kaçtı arkadaşlar.
Temizleyelim şunu. Top onlarda kaldı. Şimdi topu aldım arkadaşlar. Bir ara pası, top bende. Bir vuruş uzaklardan kaleci De Gea ve kornere gitti top arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Vaslic bir orta. Bir vuruş olmadı. So şimdi bir vuruş De Gea. De Gea. De Gea faul yaptım arkadaşlar. <clears throat> De Gea müthiş kurtarıyor arkadaşlar. Kaç golümü kurt kurtardılar. Borja Mayoral sarı kart görmüş. Varan, David De Gea. Şimdi top David De Gea'da. Voleden G P verdi. Uzaktan bir şuttan da G P verdi arkadaşlar. Sergio Oliveira topun peşinde. Şimdi Roca topun peşinde olmadı. Soric topun peşinde. Şimdi sol kanattan gidiyoruz. Mayrol. Mayrol gidiyor. Varan karşılıyor. Mayrol gidiyor. Mayrol verdi pası. Vuruş De Gea. De Gea bu, buna da izin vermedi. Bir vuruş, top defanstan döndü arkadaşlar. De Gea müthiş kurtarıyor maalesef. Bir türlü gole izin vermiyor. Topu oyun, oyun alanda tutamadım arkadaşlar. Top tekrardan kaptım. Sergio Oliveira. Ondan Lungeber. Ondan bir ara pas geldi. Bir vuruş David De Gea gene kurtardı arkadaşlar. Top kornere çıktı. Parlaklığı biraz arttıralım. Vaslic. Vaslic bir orta. Vaslic, Sergio Oliveira'dan önce onlar. Bir vuruş. Top dışarıda. Top dışarıda, out arkadaşlar. Bir an korner sandım. Varan. Maguire. Bruno Fernandes. Maguire.
Pas şimdi Roka'ya, ilk yarı sıfır sıfır bitti arkadaşlar. <clears throat> yüzde elli ben, yüzde elli onlar oynamış. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Cristiano Ronaldo Varane'a verdi. Topu kaptım. Tekrar kaptırdım. Şimdi top kaptım arkadaşlar. Bir pas. Mayrol vurdu topu ağlarda. Dakika kırk sekiz. Oliver Mayrol topu ağlara gönderdi. Oliver Mayrol attı. Durum bir sıfır oldu. Pardon arkadaşlar. Borja Mayrol'muş. David De Gea'yı son anda sonda mağlup ettik arkadaşlar. Müthiş pas geldi ve Borja Oliveira'da Bor pardon arkadaşlar Borja da topu ağlara göndermeyi başardı böylelikle. Tek bir dokunuşla topu ağlara gönderdi. Maguire şimdi tek tekrar kaptık topu, asisti yapan e, kişi aldı. Şimdi Roka Roka ver pası, bir vuruş top ağlarda. Top ağlarda arkadaşlar, durum iki sıfır oldu. Okunuşu çok farklı. Ben buna e, sekiz numara diyeceğim. sekiz numara attı gol, e, golü arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. E, emeklere lütfen saygı arkadaşlar. on şut attığımdan dolayı yüz G P verdi. Gol sevincinden de üç yüz elli G P'ydi galiba. Fred. Sergio Oliveira kaptı topu. Manas. Manas'tan Havang'a. Havang gidiyor. Havang. Havang halen gidiyor. Havang. Havang girdi. Havang vurdu top ağlarda. üç sıfır oldu arkadaşlar. Dakika altmış. Forvetim Havang attı topu. Müthiş bir gol daha geldi Fenerbahçe oyuncularından. Havang attı. Müthiş köşeye bıraktı, sağ köşeye. Tam doksana ama alt doksan arkadaşlar. Topu sürerken şut attığım için iki yüz G P vermiş. Göre uzun topu gole çevirdiğimden de iki yüz G P. Şimdi Havang te tekrar topu aldı. Havang gidiyor. Havang. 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 Ve gol. dört sıfır arkadaşlar. Kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü attı Havang arkadaşlar. Müthiş bir gol attı tekrardan. Gene böyle gitti. Gene gitti. İlk iki gol attı arkadaşlar. Vuruşunda topu ağlara gönderdi. Durum dört sıfır. Bölge etkinliğinden üç yüz elli G P aldım. Yani kale arkasından. Alex Telles şimdi.
Uzun oynadı. Diego Palot. Vasilic izin vermedi. Top taca çıktı. Bruno Fernandes tekrar Talot. Dalot. Topu kapamadım halen. Şimdi topu Roka'ya kazandırdı orta sahamız. Bir ara pas Borja Mayoral'a. Borja Mayoral koştu. Aldı da. Borja Mayoral müthiş bir çalma attı. Borja Mayoral. Borja Mayoral bir dön, bir ara pası ama gole çeviremedi forvetimiz. Müthiş bir pas gelmişti Mayoral'dan. Ama topu dışarıya attı forvetimiz. Havan katmış. Cristiano Ronaldo şimdi Gonzalez kap topu. Gonzalez. Gonzalez. Şimdi koşu yoluna Ljungberg aldı. Ljungberg. Ljungberg. Verdi pası. Havan'dan önce de kaleci De Gea topu aldı arkadaşlar. Şimdi Havard. Bir ara pası. Borja Mayoral offside. Offside'a düştük arkadaşlar. Durum halen dört sıfır. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen emeklere saygı. Her videoda diyorum. Topu uzaklaştırdım. Ljungberg. Ljungberg'den pas Havang'a. Havang gidiyor. Havang. Havang. Top ağlarda Havang. Topu ağlara gönderdi Havang. Hat-trick yaptı Havang. Durum beş sıfır. Havang Uijo. Müthiş bir gol daha attı. David De Gea sonunda o topu kaleden çıkaramadı. Gördüğünüz gibi böyle geldi. Böyle vurdu. Ama top ağlara gitti. David De Gea topu çıkaramadı. Durum beş sıfır. Dakika seksen dokuzda attık. Hat-trick yaptığım için üç yüz elli G P. Şimdi Nigel Gonzalez aldı topu. Bir ara pas. Havang'a. Havang. Havang topu ağlara gönderdi. doksan artı dörtte Havang attı. Dördüncü golünü attı. altı sıfır oldu arkadaşlar. Lütfen bu videoya like atın. altı sıfır oldu. Müthiş oynadı Havang ve topu ağlara gönderdi. David De Gea'yı mağlup bıraktık. İkinci yarıda tamı tamına altı gol attık arkadaşlar. İlk yarıda gol atamadık ama e, ikinci yarıda tam altı gol attık. İsabetli pası gole çevirdim. İçimde iki yüz G P aldım.
Şimdi Gonzales top kaptı. Gonzales. Gonzales. Bir ara pası Borja Mayoral'a. Borja Mayoral gidiyor. Borja Mayoral. Pasını da verdi. Vuramadı. Ljungberg. Ljungberg topu topa vuramadı arkadaşlar. Ve maç altı sıfır bitti. Fenerbahçe altı, Manchester United sıfır arkadaşlar. yüzde elli ben, yüzde elli oyn-, onlar oynamış gene. Manchester United'ı altı sıfır mağlup ettim arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.